Yenge olunca öyle oluyor kanka.
Kanka bir takım geliyor sadece.
Red'e mi geldiler?
Hmm.
Evet. Gelmezler mi be aç köpekler? Ya nasıl kanka nasıl aklım almıyor.
Yok artık ya.
Geldi.
O siktir.
Hı, hı.
<laughs> Uf. Lan iki mermileri varmış. Şuna bak.
Tamam hadi kit ver oyun. Bu kadar şaka yeter.
Kanka karşıda var mıydı adam? Bot muydu onlar?
Var. Sağa açılıyorlar galiba. Anlamadım.
Kanka al şunu ben sana atayım.
Görmüyorum. Ver bana.
Aa önümde direkt.
Evet buralardan bir ses aldım da anlamadım.
Aldım sesi.
Marked an open door.
Aa. Bot sandım adam çıktı ya da. Manyak.
Bir daha pusmayın. Kar 98'ini alayım senin birader. M4'ünü de alayım. Hadi eyvallah. Haydi eyvallah.
Korktum lan. Allah'ıma korktum kanka. Üf. Kalbim şu an küt küt oldu bir anda. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim dedim. O neydi öyle?
Ne pusmuş mu içeri ne yapıyor?
Kanka işi şimdi geçiyordu biliyor musun oradan? Deli yürek gibi bir silah ya.
Arkaya bir şeyler atıyor ama 556 falan.
Artık toplama.
Kalbini bırak da onu da alayım.
Artık toplama.
Kalbini bırak da onu da alayım.
Çok şükür bin şükür seni bana verene, yazmasın tek günü.
Söyleyeceğim. Pezevenklik benim kanımda var ve bir aile geleneğidir. Benim büyük babam bir pezevenkti. Büyük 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 babam bir pezevenkti. Ben burada pezevenklik pezevenklik oldu olalı pezevenklik yapan bir aileden bahsediyorum.
Ay be bu. <laughs> TikTok'a Şahmeran'dan güzel söylüyor.
<laughs>
İltifat nasıl edilir?
Maga be. Dur ben biraz bir şeyler alayım. Bu ne veriyor kanka?
Bilmiyorum, geçen 6x verdi kanka.
%100 dayanıklılık verdi. Enerji 3.
I got supplies.
Oğlum 6x verdi sana lan.
6x mi verdi?
Evet.
Ver lan onu.
<laughs> Öteki tersine attı loot'u.
<laughs>
Bakayım loot'u.
Ama ben oynayamayacağım şimdi ya.
Oynarsın oynarsın. Ama kanka bunları bir anda koşsak mı?
Tek kendime oynamam
Bakayım bir. Yokluyorum. Gördüm.
Bir yandan vuralım. Ne diyorsun?
Enemies ahead.
Kanka onu smokladım.
İşte.
İki nok.
Bu ne lan? Buraya gitti kanka. Aynı yere.
Aynı yer mi?
Aynen tuttum ben yere.
Oğlum bu niye kendi kendine sıkıyor lan?
Bir boyun garip.
Bekit var mı abi?
Yok bandajım var. GG. GG.
Bitti bitti oğlum. İyi de.
Maşallah. Yo tam tersi kanka.
Bakayım M24'üm. Ay kanka M24'üm çok güzel görünmeye başlamış.
Bana. Kanka aşağı atladılar. Bak bu önümdeki balondalar. Sağda da var.
Aa balondan iniyorlar iniyorlar iniyorlar.
Şu kayada var.
Enemies ahead.
Oğlum adamlar gözükmüyor bile. Kanka şu kayada adam var.
Enemies ahead.
Benim bak lan. O kayaya geçti bir tanesi daha.
Enemies ahead.
Değil mi?
Yok yok kanka var daha. Bir de balon tarafında adamlar var.
Marked a location.
Kanka 3 tane nok aldım, bu ne?
Bitmiyorlar lan.
Bitti. Bitti bitti.
Kanka bir takım daha vardı.
Ölmüyorlar kanka bunlar.
Sağda balon tarafındaydı.
Ha, onları yemedim, bunlar yedi ya.
Yo yo bak bak tepeye gitmişler.
Yememişler kanka. <clears throat> Ya of Ali Demir. Küfür mü edelim illa kardeşim? Nasıl bir oyuncusunuz?
Bir solumdan korkuyorum. Bir ekstra takım geliyormuş.
Sollu açı alıyorum da.
Önümde. Oo takım kanka bunlar. İyice sağlam. Dikkat et, kıyafetleri falan atmışlar kanka. Ne ekledim?
Değil mi?
Ay canıma bak.
İki kişiler miydi?
3 kişilerdi kanka.
Okey. Okay, you know, Haksim, Hamagi. Hamagi, you know.
Okey.
Bakayım.
Game. Hadi gidelim. Yeter. Oy daha çok adam var. Mis mis mis. Fight fight fight.
Aha. Kurban oldum yaradan. Duydun değil mi sesimizi? Bize adam gösteriyor.
Duydu duydu. Seri katil olalım diye uğraşıyor.
Sağda sağdalar.
Bootcamp'e doğru gidiyorlar.
Aynen.
Sislemişler önümü.
Oo oynadım sana doğru. Önümüzde kanka direkt.
Evet.
Sağda geldi bir daha. Solda var.
İyiler kanka. Kötü değiller.
GG.
Ya Çinliler ne işiniz var burada ya? Kurban oldukları Master Server'ını boşuna mı yaptı bu Tense Game? Yalnız ne kadar İngilizce şey yani Tense Game bro. Yo yo.
Okay bro. <laughs> Let's go bro.
Okay bro.
Alalım şunları. Aha neydi? Bu ne lan? Topla.
Buradan açıklıyorum. Ay bu ne lan?
Ya kanka yabani bir şey dedi ama. He meyve veriyor.
Tövbe station.
Yabani yabani.
Bu meyve ne işe yarıyor?
Yiyeceğim şimdi kanka.
Biraz başın dönüyor diyor lan.
Bu tuhaf yiyecek sana hava yardığı sandığımları, evet Türkçe katili şahmeran let's go.
Oğlum bu.
<laughs> Kanka bak şurada drop var markımda. Ondan sonra şurada var bir de Quarry'de markımda. 4 kişiler.
Geldim kanka.
Hadi eyvallah birader.
GG. Ay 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 ay.
Kanka öyle bir yılanlık yaptım ki söylemek istemiyorum.
<laughs> Allah'tan yanında değildim kanka, görmedim.
Değil. Değil. İyi oldu, hoş oldu. Arkadaşlar 4 kişi birden aldım bu arada, haberiniz olsun. Birini bir çaldılar galiba ama anlamadım.
<laughs>
Evet, paylaştıkça çoğalır al sen de. Bu ses metresini şey yapıyormuş. Bir dakika bir tane daha yiyeceğim. Kanka.
Kanka önümüzdeler. Yatıyor.
Enemies ahead!
Geldim geldim geldim. Ama öldü.
Bu başım dönüyor şey çok garip, başımı döndürüyor harbi.
Vay canına! Ne diyor bu?
Var mı başka?
Kanka vardır, bu nok düştü çünkü. Evlerde falandır. Bu yatmıştı, bana bakıyordu.
Allah aşkına. Ettehiyyatüllahi ve selavatü ve teyyibatü. Esselamu aleyke ya nebi ve
Düşman görüldü.
Aha önümde önümde içeride.
Manyak herif ya.
Tepede adamlar var.
Hani işaretle, markla markla.
Düşman görüldü.
Ters tepe. Yardır kanka, <laughs> koş koş koş.
Lan o killeri bize bırakın olsun.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar.
Vallahi tam da doğru yaptı, koş.
Anladınız.
Adamı.
Sen bizim için yem ol. Gel hayalim anıları alalım kaçalım buralar.
Kanka. Nereden?
Düşman görüldü.
O bu videoda değildi pardon.
Oo, benim kanka açılıyor.
Vannak. Tepe oynuyor.
Bir dakika.
Çok güzelsin. En tepe var. 55.
GG mi?
Çok güzelsin. Bu arada gerçekten güzelsin.
Nice o.
<clears throat>
Çok şükür bin şükür seni bana verene.
Ama Şahmeran Bey inşallah yayındayız. Şunu basayım.
Kanka muhtemelen evdeler.
Aa, gördüm aşağıdalar.
Enemies ahead.
Info please, info please, info please.
Markladım kanka.
Ha okey.
Bunlar tek değil, koşuyorlardı alana doğru. Koşuyorlardı da.
Lan düşük pil güç modu lan.
Kanka bunlar takım olabilir ha.
Marked a location.
Düşmedi lan o.
Var mı başka?
Kanka görmedim de. Şurada vardı bir tane daha sanki ya.
Orada mı?
Kayanın arkasında. Ay işaret.
M24'te vurmadım mı?
Tamam.
Ölmüş pardon tamam. Arkadaşlar beğenip like atmayı neydi lan siz ne diyordunuz?
Kanalımıza abone olmayı. <laughs> Burayı keserim büyük ihtimal.
Abone de olun ama abone olsunlar. <laughs> Güzel maçtı ama.
Vallahi çiçek gibiydi.
Kaç kill almışız?
Kanka 10, 17, 27, 31, 36.
Dur matematiğim bitti. 23. İyi güzel.